Atanın kitapları her an elimde. Bu güzel şarkı ise hep dilimde.
Merhaba çocuklar. Ata Yayıncılığın sizler için hazırlamış olduğu Afacan ile Okuma Yazma Öğreniyorum derslerimize tüm hızıyla devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? Büyük K harfini öğrenmiştik değil mi? Nasıl yazıldığını öğrenmiştik. Bugünkü dersimize de küçük K harfinin yazılışıyla başlıyoruz. Küçük K harfini nasıl yazıyoruz? Öncelikle ona bakalım. Küçük K harfini birinci çizgiyle üçüncü çizgi arasına yazıyoruz çocuklar. Evet, büyüğü gibi ama buradaki kısımları ikinci aralığa yazıyoruz. Hadi kaldır parmağını, birlikte yapalım. Önce düz bir çizgi çiziyoruz. Sonra sola eğik bir çizgi, sağa eğik bir çizgi ve bitiriyoruz. Bir kere daha tekrar edelim. Yukarıdan aşağıya 1, 2 ve 3. Küçük K harfini yazdık. Buradan da birlikte bakalım. İlk hareketimiz birinci çizgiyle üçüncü çizgi arasındaydı. Aşağı doğru bir çizgi çiziyorduk. 1. Sonra ikinci çizgiye kalemimizi koyuyoruz. Sola doğru eğik küçük bir çizgi çiziyoruz. Sonra sağa doğru eğik küçük bir çizgi daha çiziyoruz. Tam 3 harekette küçük K harfini tamamlamış oluyoruz. Şimdi gelin birlikte yazalım bunu.
Atanın kitapları her an elimde.
Sırada küçük K harfimiz vardı. Hadi bunun yazılışına bakalım birlikte. Kalemi yine uygun bir şekilde tuttuk. Yukarıdan aşağıya çizgimizi çiziyoruz. Bu 1, 2, 3. Bu kadar. Çok kolaymış değil mi? Hadi bir tane daha yapalım. 1, 2, 3. Bir tane daha. 1, 2, 3. Hadi çocuklar, sayfadaki diğer kısımları da tamamlayın. Yazma çalışmamızı tamamladık. O zaman kontrol edelim. Bakalım. Kiraz. Kiraz. Burada da K sesini duyduk. Ve kavun.
Kavun. Burada da var K sesi. Hadi bakalım. Yazmayı tamamladık. Kontrol edelim birlikte. Bakıyoruz. Evet, hepsinin üzerinden dikkatli bir şekilde geçip K sesini tamamladık. Şimdi ikinci sıraya bakalım. Yine sonuna kadar devam edip K harfimizi yazdık çocuklar. Sayfanın tamamındaki çalışmaları yapıyorsunuz. Kontrolümüzde yaptığımıza göre küçük bir görev geliyor yine. Afacan Çalışma Yaprakları kitabımızdayız. 9. çalışma yaprağının üst kısmını tamamlamıştınız. Şimdi alt kısmında küçük K sesiyle ilgili çalışmalar var. Bu harfin yazılışını da burada tamamlayın çocuklar.
Atanın kitapları her an elimde. Bu güzel şarkı ise hep dilimde.